Hayvan yetiştiricilerin en çok merak ettiği konulardan biri yalama taşları. Hayvanımıza yarar mı, gerek yok mu, buradan katkı sağlayabilirler mi? Bunlar için de fuarda gezerken sizlere de bu firmaları da karşınıza çıkarmaya çalışıyoruz. Şu anda da Crystalyx'in standındayız ve yanımızda firmanın pazarlama müdürü Tolga Murat Diken var. Şimdi Tolga Bey, e, veterinerleri de soruyoruz, çiftçiye de soruyoruz.
Evet.
Lazım mı değil mi? Bazı veteriner diyor gerek yok, yem yeter. Bazı veteriner diyor hayvanınızın daha böyle performansı yüksek olsun lazım diyor.
Evet.
Sizden bir alalım. Yalama bloklarımızda neler var? Hayvanımıza nasıl avantaj sağlayacak?
Şöyle söyleyeyim öncelikle. Öncelikle bir firması tanıtayım ben size. Crystalyx Avrupa'nın en büyük e, süt kooperatiflerinden oluşan ve dünyanın en çok satılan yalama bloklarından e, otuz yıldır bu işi yapan, dünyada ilk defa kova üreten bir firmayız. otuz milyon euroluk bir Ar-Ge sistemi çalışan bir sisteme sahibiz. E, on altı kalem yalama kova çeşidimiz var. Her hayvana özel olarak üretilmiş. Sorunuza gelince hayvanların vitamine ihtiyacı mutlaka ki var. Çünkü hayvanlar bunları kullandığı yemden ve yem hammaddelerinden alamamaktadılar. Zaman zaman hayvanların dil dönmesi, toprağa yalaması, e, demir yalaması gibi şeyleri hayvanlar görmeye başlar, ötede görmeye başlar. Bunun en büyük nedeni bunların eksikliğidir. Kovalarımız kristalize ürün olmasından dolayı içinde olan melasla beraber, vitaminle, mineralle beraber hayvanların açık bir şekilde beslemesini sağlar. Her hayvan ihtiyacı kadar ihtiyacı olduğu zaman yalamasını sağlar. Özel bir üründür. Hayvanda asidozu, ayak hastalığını, meme hastalığını, döl tutma sorunu, e, gebe hayvanlarda sütün mazı, ketozis, doğum fazla gibi şeyler önüne geçer. Öncelikle hayvanın sağlığını korur. Akabinde de aynı hayvanlarda ekstra et ve süt verimi artış yaşatır. Doğal bir üründür. İçinde sertleşen herhangi bir madde bulunmaz. Çok yüksek teknoloji yapılan bir ürünümüz var.
Peki e, hayvancılık artık ülkemizin her yerinde başladı ve insanlarımız bunlara ilgi duymaya başlıyor, istemeye başlıyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Biz bu ürünleri nasıl tedarik edebileceğiz? Crystalyx Türkiye'nin nerelerinde var?
Türkiye'nin her yerinde var. Bir telefon kadar yakınız insanlar için. Ee, internet sitemizden veya kartvizitten broşür aradığı zaman bize her zaman ulaşabilirler. Depomuz İzmir'de. Ee, ürünlerimiz yurt dışından geliyor. Almanya, İngiltere ve e, Amerika'da üretim yapılıyor. Ama Türkiye'nin her yerine her an e, sevkiyat yapabiliyoruz. Türkiye'nin bütün yerlerinde bayilerimiz mevcut. Bayilerin olmadığı yerlere direkt sevkiyat yapma imkanımız var.